Hocam ateistlerin çok sorduğu bir soru. Diyorlar ki bu Müslümanlar mesela Türkiye'de İslam ülkelerinde doğan Müslümanlar güya torpilli gibi doğmuş. İşte Amerika'da, Rusya'da, işte Müslüman olmayan ülkelerde doğan insanlar da bir nevi haksızlığa uğramış. Niye? Biz Müslüman ülkede doğduk, Müslüman olduk, <coughs> torpilli gibi gözüküyoruz. Onlar Hristiyan olarak doğdular, Yahudi olarak doğdular diyor. Onlara bir haksızlık yok mu diyorlar. Bunu nasıl izah edebiliriz?
Estaizu billah, bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Şimdi Allah'ımız Tebareke ve Teala Hazretleri mükellef kılmış ama nereden doğduğuna bakmıyor. Ne yaptığına bakıyor. Evet, Müslüman anneden babadan doğmak bir artıdır. İslam'a daha bir yakın bir yerden gelmiş oluyorsun. Ama Allah Celle Celaluhu Müslüman anneden babadan doğandan da İslam'ı öğrenmesini istiyor. Onun kendisi düzgün bir şekilde İslam'ı öğrenmesini, araştırmasını, taraştırmasını, Rabbisini tanımasını ve ona kulluk etmesini istiyor. Aynı şekilde Müslüman olmayan anne babadan doğandan istediği gibi. Aslında Mevla Teala Hazretleri sorumlu tutarken aynı sorumlu tutuyor. Müslümandan anneden babadan doğan farklı, Yahudi veyahut da Hristiyan veya ateist olan anne babadan doğanı farklı olarak sorumlu tutmuyor. Her ikisini Allah'ı tanıma noktasında mükellef kılıyor. O zaman baktığımız vakitte, realiteye baktığımız vakitte eğer Müslüman anneden babadan doğup ateist olanlar var. Bak Müslüman anneden babadan doğmak Müslümanlığı gerektirmiyor. O yine kendi kişinin kendi tercihi.
Tercihini.
Tabii Müslüman anneden babadan doğduysan mecbur Müslümansın, İslam'dan çıkamazsın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok diye bir şey yok.
Mecbur Müslüman olacaksın diye bir şey de yok. Evet.
Nitekim birçok Müslüman anneden babadan doğup da ateist olanlar var. Ama ateist anneden babadan veya Yahudi veya Hristiyan anneden babadan doğup da Müslüman olanlar da var. Demek ki burada bir haksızlık yok. Farklı imtihanlar var.
Şimdi konuşurken Mevla aklıma getirdi. Hocam şimdi diyorlar ya siz Müslüman ülkede doğdunuz.
Evet.
Onun için siz torpillisiniz. Onlar Müslüman olmayan ülkelerde doğdular. Şimdi İslamiyet'in gelişine baktığın zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın indiği Mekke'yi düşünüyorsun.
Evet.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Kur'an iniyor.
Evet.
Etrafındakiler Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler değil mi? Hepsi aynı ortamdalar. Kimi Müslüman oluyor, kimi kafir oluyor.
Yani nesep şey değil. Bu o da imtihan. Nesep imtihandır ama nesep mecbur tutmaz adamı.
Ama yok şimdi Müslüman ülkede doğmayı bir sanki artı gibi görüyor ama İslamiyet'in doğduğu Mekke'de bile Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler iman etmedi.
Epey yok. Mekke'nin müşrikleri işte. Kıyamete kadar tarihe geçtiler. Ebu Leheb Kur'an'a adı geçti.
Evet, iman etmediler.
Etmedi. Hem de öyle bir şey var ki Tebbet suresi indikten 8 sene sonra ölüyor.
Mucizeleri de gördüler, iman etmediler.
Adam mahsustan bile yapabilirdi. Bir sene sonra derdi ki ben ya tamam yeğenimin dediğine inandım, iman ettim deyip kitabı boşa çıkarmaya çalışabilirdi belki.
Kur'an'ı haşa Allah'ı yalanlayabilirdi.
Ama ne oldu? Aklına bile gelmedi.
Gene iman.
8 sene sonra ölmesine rağmen Tebbet suresi indikten 8 sene sonra ölmesine rağmen yine iman etmedi. Yani bir iman edip etmemek insanın kendi tercihine bırakılmış.
Evet.
Neseple alakalı bir şey değildir bu.
Evet.
İster Müslüman anneden babadan doğ. Çünkü Müslüman anneden babadan doğan çocuklar mesul değil gibi bir şey yok. Onlar da tanımakla, araştırmakla, bilmekle, bulmakla mesuller.
Tabii tabii. Tabii tabii. Şimdi mesela biz Müslüman ülkede yaşıyoruz. Yani %99'u diyoruz Müslüman güya tabii ama hadi %99'u Müslüman diyelim.
Evet. Evet.
Müslüman ülkede doğduğu da halde milyonlarca ateist var.
Yani bir sürü ateist var.
Yani madem öyle bir kafa varsa Müslüman ülkede doğan hemen Müslüman olacak, o şanslı oluyor bilmem ne.
Tabii evrimci var, ateist var, devrimci var.
Bak 5 vakit ezan okunuyor.
Öyle bir şey yok.
%99'u Müslüman diyorsun. Her yer cami, her yerde Allah anlatılıyor ama milyonlarca ateist var, dinsiz var.
Ama yok. Onun için Müslüman anneden babadan doğma bir nimettir. Çünkü annem babam Müslüman ben Müslümansam annem babam Müslüman olmasa gurur duyarım. Bu bir nimet.
Evet.
Çünkü benim şimdi talebelerimden vardı. Ukraynalı, Rus, Moldovyalı talebelerim vardı mesela. Bundan takriben 6-7 sene önce falan. Mesela annesi Müslüman olmuş, kendi Müslüman olmuş. Anneannesi, babaannesi Müslüman olmamış. Bunun derdini taşıyordu çocuk. Onlara da İslam anlatsak, onlar da Müslüman olsa diye. Şimdi bak bizim hazır babaannemiz, anneannemiz hepsi Müslüman bak hazır mesela.
Evet.
Buradan bir rahatlık oluyor. Ama İslam'ı bulma noktasında Allah eşantiyon, fazlalık, eksiklik böyle bir şey yapmamış.
Torpil.
Yok. Hepsi eşit derecede Allah'ı araştırmak, bulmak, bilmek, kulluk etmek de mükelleftir. Eşit derecede.
Evet. Ben şimdi Macaristan'dan gelen bir talebem vardı. Annesi Macar'dı. Müslüman olmuş. Kendi annesi babası hala Müslüman olmamış. İslamiyet'i seçmemişti. Bak onlar ona Müslüman olma diye baskı yaptıkları halde bile Müslüman oldular.
Yani kendi tercihi.
Yani bu demek ki kişinin kendi tercihi.
Allah Celle Celaluhu da bunu hep kullarına senede bir veya iki defa gösterecek diye var. اَوْلَا يَرَوْنَ اَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ ف۪ي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً وَمَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. Onlar görmezler mi ki diyor. Senede bir veya iki defa onlara bela, musibet, sıkıntı, hastalık, kıtlık, darlık, afet, hortum, deprem bir şeyler veririz. Tövbe etsinler, beni bulsunlar, bana dönsünler. Onlar hala tövbe etmezler, düşünmezler. Ayet-i kerimesi mesela.
Evet.
Allah her senede bir iki defa yaptığını Allah bu ayette söylüyor. Sonra Estaizu billah. Senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Hak onları tamamen zahir, ayan beyan zahir oluncaya kadar hem nefis kendi içlerinde hem de ufuklarda ayetlerimizi onlara göstereceğiz. Göstermeye devam edeceğiz. Bu ayet-i kerimelere baktığım vakitte Allahu Teala Hazretleri an ve an, her daim, her an, her saniye, her saat, efendim her gün, her hafta, her sene, her ay ne yapıyor? Kendinden haber veriyor bize. Kevni ayetlerle de haber veriyor. Sellerle, yerlerle, felaketlerle hep bunu yapan bir zat var Celle Celaluhu. Bunu araştırılması lazım. Bu İslam nedir? Bu Kur'an nedir? Bu peygamberler nedir? Gönderilmiş. Bunlar araştırılması lazım. İnsanı buraya hep sevk eden ne var? Bir sevk edici var aslında. Sevk olan, inatçı olmayan, kalbinde maraz ve hastalık olmayan buluyor. Ama kalbinde hastalık varsa fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada. Allah hastalığını artırır. Bunlar onun hastalığını artırıyor.
Bir de şu ayeti kerime zaten hani ateistler bunu belki bilmiyordur. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Allah hidayete erecek olanları ziyade bilicidir.
Evet.
Yani Fransa'da da olsa, Amerika'da da olsa, kutuplarda da olsa bu adamda iman varsa, istek varsa Allah-u Teala onu biliyor ve onu doğru yola teşvik ediyor.
Tabii. Tabii. Ama kişinin tercihi var burada. Allah çünkü mesul tutmuş.
Tabii.
Kişinin tercihi var. Kişi imanı tercih ettiği vakit Allah ona o yolları açar.
Onun arayışını, tercihini Mevla biliyor, onu yönlendiriyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Önüne fırsatlar çıkartıyor, imkanlar çıkartıyor.
Yönlendirir. Tabii. Tabii tabii. Şimdi şöyle bir şey var işte. Allah Teala Hazretleri eğer tebliğ göndermemişse bu kavimler ne yapacak? Bazı kavimler var işte.
Evet. Evet.
O çok sorulan soru mesela. Adamın ne suçu var ne günahı var diyor. Peygamber görmemiş diyor, kitap görmemiş diyor.
Görmemiş, kitap görmemiş, tebliğci görmemiş, tebliğ ulaşmış.
Tebliğ de ulaşmamış diyor. Bunun mesela nedir hükmü?
Bunlar ne olacak? Bu çok ihtilaflı bir mesele. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki benim en büyük, en reşit oğlum bunu çok defa bana sordu, mükerrer defa bana sordu. Ben ona cevap vermekte geciktim. Onun cevabını verirsek şöyle olacak. Şimdi bazıları demişler ki akıl yeter, akılla Allah'ı bulursun. İbrahim Aleyhisselam'ın şeyi var ya, bakıyor mağaradan işte yıldızları görüyor, bunlar benim Rabbim, o da batıyor, ay batıyor, işte sonra güneş, güneş de batınca ertesi gün tamam bunların hepsini yaratan Rabbim benim Rabbimdir diye bir şey var ya Kur'an-ı Kerim'de anlatılan.
Güneşe, aya. Evet.
Şimdi buradan yola çıkarak işte akıl yeter. Fakat İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki akıl hüccettir. Evet delildir. Akıl delildir. Hüccettir ama hücceti baliga değildir. Kesinlikle bir nübüvvet, risalet lazım. Tebliğ lazım. Mesela eski Yunan felsefecilerine baktığım vakitte bunlar zamana sebebul esbab demişler. Sebebul esbab ne demek? Her şeyin bir sebebi, nedeni vesaire. Gitmişler geriye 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 en son zaman demişler. Zaman sebep oluyor. Ondan sonra aşağı doğru zincirleme sebep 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 iniyor. İşte kainatın varlığı, efendim işte yazın, kışın, mevsimlerin, insanların doğumu, ölümü, enerjinin değişimi, dönüşümü filan. Bunların hepsini zamana, ama ne zaman ki nübüvvet ve risalet o topraklardan geçince peygamberlere iman etmeseler bile, peygamberler gelip mesela Hint topraklarında diyor peygamber gelmiş diyor, bazı köylere diyor peygamberler gelmiş diyor. Ben bunları müşahede ettim diyor. Mesela diyor bir köye peygamber gelmiş, kimse ona iman etmemiş. Başka bir köye peygamber gelmiş veya ondan sonra o köye bir tekrar peygamber gelmiş, bir kişi iman etmiş. Bazı peygamberlere iki kişi iman etmiş. Bazı peygamberlere üç kişi iman etmiş. Dördüncü iman eden kimsesi yok. Böyle peygamberler gelmiş. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de anlatılan, efendim akla mantığa uygun olan bu Mevla Teala Hazretleri'nin efendime söyleyeyim nasıl yarattığını, nasıl hılkat ettiğini, sebebul esbab olduğunu anlattığı, beyan ettiği bu bilgiler insanlara ulaşmış. Sonraki felsefeciler geçmiş atalarındaki felsefecilerin zamana nispetlerini yalanlamışlar. Böyle bir şey olamaz. Bu alemi yoktan var eden bir zat var. Bak felsefeci diyor bunu. Peygamber iman etsin etmesin bak. Ama bu bilgi ona geliyor. Bu mantıklı geliyor ona. Bu alemi yaratan, yoktan var eden bir zat var. O da tek olmalıdır. Başka türlü imkanı yok. Sebebül esbabudur. Bütün sebeplerin sebebi o zattır. Vacibul vücut olan zat. O da Allahu Teala Hazretleridir. Şimdi hiç gelmemiş tebliğ. Bunu ne yapacağız?
Tebliğ de mesela hiç peygamber görmemiş diyor ya, topluma peygamber gelmemiş.
Biz de peygamber görmedik ama tebliğini gördük.
Yani aklıma o geldi. Aynen. O zaman tebliğ değil de o bilgi bize ulaşmasıyla değil mi?
Tebliğini gördük. Tabii o risalet bize geliyor.
Biz şu an tebliğle değil bilgiyle değil mi?
Yok ulaştı.
Bize tebliğ ulaştı mı peygamberin?
Tabii tabii ama peygamberi görmedik.
Ha, görmedik.
Peygamber ulaşmadı ama onun risaleti ulaştı. Kur'an-ı Kerim bilgisi tabii.
Bilgisi. Evet.
O tebliğ demek hani onu çağırmak, ulaştırmak efendim. Bu davet ve tebliğ bize ulaşmış. Biz de buna kabul etmişiz, okumuşuz ve bunu şimdi burada yapıyorlar. Burada siz yapıyorsunuz bunu şu an. Burada tebliğ yapıyorsunuz insanlara.
Evet.
İşte bu tebliğ oluyor. Peygamberin getirdiğini siz ulaştırmış oluyorsunuz insanlara.
O zaman o kavimler, hep diyoruz ya peygamber görmemiş. O insanlara o zaman Allah var, ahiret var diye bilgi ulaştığı zaman
Ha, şimdi hiç ulaşmayan kimse hakkında ne olacak?
evet.
Hiç ulaşmamış. Teknoloji ulaşmamış, bilgi ulaşmamış, belge ulaşmamış, bir tebliğ ulaşmamış, İslam, din, kitap, peygamber hiçbir şey ulaşmamış.
Hiçbir şey yok.
Adam yaşamış, affedersin hayvan gibi kendi babasından atasından gördüğü gelenek, görenek, adetler, örf, adetlerle vesaire yaşamış, sonradan da ölmüş gitmiş.
Evet.
Şimdi bu adam hakkında ne olacak? Şimdi İmam Rabbani Hazretleri'nin tertibine göre. Estaizu billah. İnnehu men yushrik billah fakat harramallahu aleyhil cennet. İsa Aleyhisselam'ın hikayet Allah Teala Hazretleri Kur'an'da diyor. Her kim Allah'a müşrik koştuysa Allah ona cenneti haram kılmış. Bu ayet kesin bir kaide. Demek şirk varsa cennet yok. Başka ayet Estaizu billah. İnnallâhe lâ yaghfiru en yushrake bihi. Allah şirki asla bağışlamayacak. Şirk varsa, Allah'ı tanımamak varsa cennet yok. Yok.
Ortak koşmak varsa evet.
Varsa yok. Bu kesin. Şimdi başka bir kaydı daha var. وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz peygamber gönderinceye kadar hiçbir kimseye azap eden değiliz. Şimdi tebliğ ulaşmadıysa azap yok. Teklif çağına gelmediyse azap yok. Mesela müşriklerin çocukları. Çocuk müşrik. Babası öyle öğretmiş ona. Şirk öğret. Çocuk müşrik ama mükellef değil. Ama ölmüş. Bu çocuk hakkında ne olacak?
Buluğa ermeden ama.
Ermeden ha, yani mükellef olmadan.
Evet.
Şimdi mükellef olmadan ahirete gidince bu çocuk bir, müşrik olduğu için cennete giremez. Mükellef olmadığı için de cehenneme giremez.
İkisini de hak etmiyor.
İkisini hak et. Şimdi aynı şekilde tebliğ ulaşmadığı için cehenneme giremez. Müşrik onun için de cennete giremez. Böyle bir şey var.
Müşrik ama o çocuk için değil mi? Buluğa ermediği için mükellef değil.
O mükellef olmadığı için, diğeri büyük olan müşriklerse tebliğ ulaşmadığı için.
Evet, büyük. Ha, o da tebliğ ulaşmadı.
Tebliğ ulaşmadığı için şey yapıyor, cehenneme girmez.
Evet.
Şimdi cehenneme giremez, cennete giremez. Araf denilen bir yer var, orada kalacaklar. Evet. Şimdi İmam Maturidi ashabı demişler ki aklıyla bulmak zorundaydı. Aklıyla bulmadıysa cehennemliktir.
Aklıyla neyi bulacak? Bir yaratıcının olduğunu bulacak değil mi?
Olduğunu bulacak diyor. Bulmadıysa cehennemliktir diyor.
Ona inanacak. Her şeyi yaratan Allah var.
Fakat İmam Rabbani Hazretleri bunun tam kelamda müçtehittir İmam Rabbani Hazretleri. Bunu böyle uzun uzun anlattıktan sonra diyor ki akıl hüccettir ama hücceti baliga değildir. Bundan dolayı bu adama cehennemlik diyemezsin.
Ne demek yani hocam?
Son derece hüccet değildir. Akıl bir delildir, hüccettir ama nübüvvetsiz Allah'ı bulamaz.
Evet.
Risaletsiz Allah'ı bulamaz. Nübüvvet ve risalet ve Allah'ın vahyi olmadan Allah'ı bulacak kabiliyette değildir yani.
Ya adam doğmuş, yiyor, içiyor, yaşıyor. Hiç aklına böyle bir şey gelmiyor.
Aklına böyle bir şey gelmez.
Kimse de dank dedirtmiyor ona.
Evet.
Öyle.
Gelmez. Şimdi Muhyiddin Arabi Hazretleri Futuhat-ı Mekkiyesinde demiş ki öldükten sonra dirilince Araf denilen yerde işte bir takım peygamberler gelip bunlara Allah'ın varlığını, birliğini tebliğ edecekler. Bunlardan bazıları inkar, bazıları ikrar edecek. İkrar edenler cennete girecek, inkar edenler cehenneme girecek. O böyle bir takrir yapıyor. İmam Rabbani Hazretleri ona da reddiye yapıyor. Diyor ki böyle bir şey olamaz. Çünkü ahiret imtihan yurdu değil ki. Hani bakalım kabul edecek mi, etmeyecek mi filan.
Evet.
İmtihan yurdu bu dünya. Ahiret ceza yurdudur. Mükafat yurdudur. Ücret yurdudur. Veya karşılık yurdudur. Azap yurdudur yani. Ahiret imtihan yurdu değil. Niye orada imtihana çeksin Allah Celle Celaluhu? Onu bu dünyada çekerdi. O zaman onlar hakkında en son vardığı kanı şudur. Bak ihtilaf olmakla beraber diyorum ama en mantığa akla uygun, efendim nakle uygun en son varılan kanı şudur. Böyle bir insan mükellef olmamış veya tebliğ ulaşmamış. Aynı zamanda da müşrik. Böyle bir insan ahirette hayvanlara yapılan muamele yapılacak. Hayvanlara yapılan muamele nedir? Mükellef değil, sorumlu değil ama dünyadayken boynuzlu koç boynuzsuz koçtan hakkını almadan ahirette yok olmayacak hadis-i şerif var ya, o hesap görülecek.
Evet.
Bu müşrik olan çocuk da olsa, büyük de olsa o hesaba tabi tutulacak. Kul hakkı hesabına tabi tutulacak. Onlar bittikten sonra onlar yok olacak.
Çocukta da geçerli mi kul hakkı yoksa yetişkin için mi hocam?
Çocuk çocuğa karşı yapar. Çocuk çocuğa karşı.
Ya gene orada çocuk da olsa
Hayvan hayvan olsa bile tabii. Onlar da var.
Var.
Mesul yani kul hakkından.
Bütün o kul haklarından tamamen geçecekler. Kul hakkı ödemeleri tamamen bittikten sonra onlar yok olacak. Onlar yok olacaklar. Estaizu billah. Yevme yanzurul mer'u mâ kaddemet yedâhu ve yekulul kâfiru. Kafir diyecek. Ya leyteni kuntu turâba. Ah ne olaydı keşke ben toprak olsaydım. Niye diyecek? Toprak olanları görecek. Yani ben mükellef olmasaydım veyahut da tebliğe ulaşmasaydım da şu azabı hak etmeseydim. Bunlar gibi en azından toprak olsaydım.
Veya işte hayvan gibi olsaydım, hayvan olsaydım da hiç cehenneme gitmeseydim ona özenecek.
Hayvan olsaydım da toprak olsaydım. Gitmeseydim diyecek ha. Onlar öyle. Buradan da ne anlıyoruz? Peygamberin gönderilmesi. Peygamberi postacı veya yok saymaya çalışanlar var ya, onlar ne büyük nankörler. Peygamberin gönderilmesi, bir peygambere muhatap olmak, bir tebliğ ile karşılaşmak, bir vahye muhatap olmak ne denli büyük bir nimetmiş, değil mi?
Evet, elhamdülillah.
Ne denli büyük bir nimet ki sonsuz cennet imkanı ve ihtimali burada var. Onun dışında yok.
Tamam hocam, yani mevzuyu biz şöyle bir kısa bir daha şey söyleyelim, özetleyelim daha konuyu açmadan. Bu iş teferruatlı bir bilgi.
Evet.
Yani şey olacak ama ihtilaflı bir bilgi ama ağır olan görüş diyorsunuz, toprak olacak.
İhtilaf da var, evet. Evet. Ha, yok olacak.
İkisi de aynı hayvanlara yapılan muamele.
Ha, yok olacak.
Çünkü Allah'a iman etmediği için ve amel etmediği için cenneti hak etmedi, giremeyecek.
Gibi yapılacak, evet. Giremeyecek. Tebliğ olmadığı için veya mükellef olmadığı için cehenneme giremeyecek.
Dedi ki tebliğ ulaşmadı veya buluğa ermediği için de cehennemi hak etmeyecek, toprak olacak.
Hak etmeyecek. Toprak olacak.
Yani ne diyelim, Rabbimiz bizlere Celle Celaluhu cennette olmayı, cennette girmeyi, cemalullah'ını görmeyi bizlere nasip etsin diyorum.
Bütün sevdiklerimizle beraber nasip eylesin.
Amin.